Seni bir boş bırakma Bekir. Ben hallederim. Çikolata, beynine giden damarları açıyormuş biliyor musun Yasemin Hanım? E, şeker lazım bünyeye, endorfin lazım. Yok istemez. Ya geldin gidiyorsun, seni de bir güldüremedik ya. Ama sen de haklısın, ne yapacaksın? E, ne gerek var ki? Paranı aldıktan sonra sen yoluna, ben yoluma. E, o da doğru ya. E, para gelsin de paylaşması kalsın. Ne tuzaklığının son zamanları. Sizi yerinize alalım Yasemin Hanım. Ben üstüme düşeni yaptım. Para burada. Eksiksiz. Şimdi karım nerede onu söyleyin. Daha değil. Ne demek daha değil? Vakti geldiğinde haberini alacaksın. Sabret. Ne sabreti? Karım nerede? O kolunu indir, öte sakat kalırsın. Sonra güzel karına bir daha sarılamazsın ha. Ne yapıyorsun? Bu da uzun Ya bu yapma. Bilmiyorum. Evet şimdi arabanda otur bizden haber bekle hadi Adem. <laughs> Yasemin'in nerede olduğunu söylemedi. Burada bekle dediler. Gördüm sakin olun. Ben peşlerindeyim. Ayan araç önümde. Takibe başlıyorum. Tamamdır abi. Sinyal temiz görünüyor. Gaza mübarek olsun. Sağ <laughs> tamam. ol. Oh. Çıkarsana tamam. oğlum maskeni. iki deste alsak kimse anlamaz ha. Bugün söyle öyle bir anlar ki. Hadi onu boş ver. Asıl büyük patron. <laughs> Ay Ayhan. Alo ayan duyuyor musun? Dinliyorum. sinyal gitti şu an ekran bomboş. Kaybettim adamları. Nasıl ya? Bir dakika bakıyorum ben hemen. Tamam acele et şu an ormanlık yoldayım. Bak yan yollara giriş var. Nereye döndüklerini görmem lazım. Abi bende sinyal yok. Uçtan batınca buluruz. Ne? Alo? Anlamadım. var orada birkaç tane sinyali onlar Allah'tan telefonla kulaklığı yüksek frekans yaptım. Hadi. Hadi. Yakaladım seni. Adem çok uzaklaşmamış 600 metre ileride. Duyuyor musun beni düz devam. Düz basıyorum. Evet düz bas. Adem kısa yol yapmak ister misin? Ne kadar kısa? 4 dakika kazanırız. Yapalım. Buradan bir yol var burası mı? Hayır hayır değil sonraki. İleride sağdan dümdüz takip mesafesine çıkarsın. Duyuyor musun beni? Ya Ayhan. Dinliyorum. Buradaki yol çok kötü. Hadi ya. Sütüklerin orada salla beni. Araba orada. Adem. 100 metre önünde durdular. Neyin peşinde bunlar ya? Git hadi kızı da kurtulalım. Hadi hadi. Ayrılıyorlar bunlar. Duyuldu mu ayrılıyorlar. Nasıl yani? Bir adam indi şimdi araçtan ama elinde çanta falan yok. Adem, sinyal tekrar harekete geçti. 300 metre ileriden sola dön. Duyuyor musun beni Adem? Adem, sinyal uzaklaşıyor. Orada mısın? Buradayım. Sinyalle işimiz yok. Bu adam beni Yasemin'e götürecek. Sanırım seni. Ayhan. Dinliyorum. Parayla Yasemin Hanım muhtemelen farklı yerlerdeler. Sen parayı takip et. Bu arkadaş beni Yasemin Hanım'a götürecek. Öyle özgür. Merak ettik Timur. Saatler geçti. Bir haber yok mu hala? Adamlara parayı verdim. Bizden haber beklediler, gittiler. Ben de bekliyorum bu daha başında. Parayı alıp gittiler. Sen de buna müsaade mi ettin? Yasemin'i görmeden hem de. Özgür. Zaten sindirim tepemde. Bir de seninle uğraşmayayım. Adem parayı takip ediyor Yasemin'i bulmak için. Kimseye söylemediğiniz planınız bu muydu? Yani şimdi hem 15 milyon dolar hem Yasemin karın Adem'e mi emaneti şimdi? Keşke seni dinlemeyip Bekir'i taksaydık peşinize. Haddini bil Özgür. Senin endişelendiğin Yasemin'den daha çok para galiba. Ama unutma ki ikisi de benim. Para da Yasemin'de. O yüzden karar bana ait. Sen üzerine vazife olmayan işlere karışma. Timur ben aslında en çok senin için endişeleniyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama doğru, senin kararın, senin meselen. Siz Gökçe'yi yalnız bırakmayın Özgür. Telefon bekliyorum. Zırt pırt arayıp meşgul etmeyin. Zavallı Timur. Yumuşak karnını bu kadar açık edersen... ...biri illa gelir kaşır tabii. ne 8 kardeşim yoldan geç kaldık ya işimiz var ya birader niye kızıyorsun bilerek mi yaptın gel bir el at da şey yapalım çözelim şunu ya su kaynatıyor galiba Su mu kaynattı? Ha. İyi de kardeşim ben de anlamam ki bu işlerden. Ee, kontağı açar mısın bakalım? Kontağı.